Hayvan Çiftliği Kitap Özeti. Hayvan Çiftliği, George Orwell'ın mecazi bir dille yazılmış fable tarzındaki siyasi hiciv romanı. Roman ilk olarak 1945'te Birleşik Krallık'ta yayımlandı. İngiliz yazar George Orwell ülkemizde daha çok 1984 adlı kitabıyla tanınır. Hayvan Çiftliği onun çağdaş klasikler arasına girmiş bir diğer çok ünlü eseridir. 1940'lardaki reel sosyalizmin eleştirisi olan bu roman, dünya edebiyatında yergi türünün başyapıtlarından biri olarak kabul edilir. Hayvan Çiftliği Türkiye'de ilk kez 1954 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Halide Edip Adıvar'ın Türkçe çevirisiyle bastırılmıştır. 1966 yılında kitabın ikinci baskısı yapılmıştır. Fable türünde yazılmış bir roman olsa da eserin asıl amacı Rusya'nın sosyalist devrimine iğneleyici ve sivri bir dil ile alay etmektir. Yazar George Orwell sosyalist olmasına rağmen hikayesini bunun üzerine kurgulamıştır. Olaylar İngiltere'de bir çiftlikte insanların kurduğu sisteme karşı gelip daha eşit bir hayat için hayvanların isyanıyla başlar. Eşitlikçi bir toplumu hedeflerken çiftlikteki domuzların da bu yoldan sapıp insanlardan daha acımasız ve diktatör bir düzen kurması işlerin gidişatını değiştirir. Hayvanlar üzerinden sembolik olarak anlatılan bu roman aslında insanları ve ülkeleri temsil etmektedir. Yazarın iğneleyici anlatımı ve anlatmak istedikleri birçok ülkede bazı kısımları değiştirilip sansürlenmeye çalışılmış olsa da roman anlatmak istediğini ve ortaya koyduğu ana fikrine varmıştır. Bu sebeple George Orwell'ın bu kitabı en iyi eseri olarak kabul görmektedir. Hayvan çiftliğinin baş kişileri hayvanlardır. Bir çiftlikte yaşayan hayvanlar kendilerini sömüren insanlara baş kaldırıp çiftliğin yönetimini ele geçirir. Amaçları daha eşitlikçi bir topluluk oluşturmaktır. Aralarında en akıllı olan domuzlar kısa sürede önder bir takım oluşturur. Ama devrimi yine de onlar yolundan saptırır. Ne yazık ki insanlardan daha baskıcı, daha acımasız bir diktatörlük kurulmuştur artık. George Orwell bu romanında tarihsel bir gerçeği eleştirmektedir. Romandaki önder domuzun Stalin'i simgelediği açıktır. Diğer kahramanlar gerçek kişileri çağrıştırmasalar da bir diktatörlük ortamında olabilecek kişilerdir. George Orwell'ın mükemmel anlatımı ile var olan bu roman gerçek kişileri açıkça belirtmese de keskin zekasıyla aslında gayet açık bir kitap olmuştur. Her ne kadar hayvanlar üzerinden kurgulanmış bir hikaye olsa da politikanın gerçek yüzünü, iktidar mücadelesini korkusuzca ortaya dökmektedir. Baş kahraman olarak Napolyon adlı domuzu yerden yere vururken gerçekte bahsettiği kişinin Stalin olduğu varsayılır.
Bay Jones, beylik çiftliğinin sahibidir. Yine çok sarhoş olduğu bir gece yatmaya gittikten sonra koca reis dedikleri domuz bir rüya gördüğünü ve onu anlatmak istediğini söyler. Çağrısı üzerine Bluebell, Jessie, Pincher adlı köpekler, diğer domuzlar, tavuklar, güvercinler, Boxer, Clover adlı iki araba atı, beyaz keçi Maruel, Benjamin adlı eşek ve diğer tüm hayvanlar toplanır. Koca Reis konuşmasında yaşadıkları hayatın yoksulluk, açlık, sabahtan akşama kadar koşturmaca içinde geçtiğini söyler. Sefillik ve kölelikten ibaret olan hayatlarına dikkat çeker. İngiltere'de hiçbir hayvanın özgür olmadığını ve insanların üretmeden tüketen tek yaratık olduğunu anlatır. Asıl meseleye gelir. Bu sefilliğe neden boyun eğelim ve tek sorunlarının insan olduğu kararına varmalarını sağlar. Tek gerçek düşmanları vardır, insan. Koca Reis sonunda gördüğü düşü açıklar. İnsanın ortadan kalktıktan sonra yeryüzünün nasıl bir yer olacağını görmüştür. Bir de İngiltere'nin Hayvanları adlı bir şarkının ezgisini duymuştur. Şarkı hayvanların içine müthiş bir coşku salar ve hep birlikte söylerken tüm çiftlik inler. Ne yazık ki gürültüye Bay Jones da uyanır, tüfeğini kaptığı gibi karanlığa ateş eder ve çok geçmeden tüm çiftlik uykuya dalar. Birkaç gün sonra koca reis uykusunda ölür ve yaptığı konuşma diğer hayvanlarda yeni bir çığır açmıştır. Hayvanların en zekileri olarak bilinen domuzların ve onların da en yeteneklileri olan Snowball ve Napolyon'a eğitme ve örgütlenme işi verilmiştir. Yoğun toplantılar sonucu ayaklanmaya karar vermişlerdir ve bir gün Bay Jones'un hepsini aç bırakması ve birkaç işçinin hayvanları kırbaçlaması sonucunda isyana geçerler. Ayaklanma başarıyla sonuçlanmıştır. Jones çiftlikten kovulmuştur. Artık çiftliğin adı hayvan çiftliği olmuştur. Ayaklanmadan yani devrimden sonra hazırlanan 7 Emir adlı kural listesi şu şekildedir. 1. İki ayak üstünde yürüyen herkesi düşman bileceksin. 2. Dört ayak üzerinde yürüyen ya da kanatları olan herkesi dost bileceksin. 3. Hiçbir hayvan giysi giymeyecek. 4. Hiçbir hayvan yatakta yatmayacak. 5. Hiçbir hayvan içki içmeyecek. 6. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmeyecek. 7. Bütün hayvanlar eşittir. Napolyon ve Snowball adlı domuzlar lider hale gelir. Napolyon iri yarı, iyi konuşamayan fakat otorite sahibi. Snowball ise etkili konuşan ve zeki bir domuzdur. Koca Reis'in rüyası ve fikrine istinaden Yedi Emir ismiyle emir çıkarırlar ve tüm hayvanlar da kabul eder. Ancak iki lider domuz birbirini çekemez ve tek bir lider olmak için birbiri için planlar yapmaya başlarlar. Snowball elektrik üretimi için yel değirmeni yapılmasını teklif eder fakat Napolyon'un köpekleri tarafından çiftlikten sürülür.
Ancak yel değirmeni yapma çalışması devam eder. Napolyon başta savunmadığı yel değirmeni yapmak düşüncesinin kendisine ait olduğunu, Snowball'ı çiftlikten göndermek içinse böyle söylediğini iddia ederek hayvanları inandırır. Çok geçmeden Napolyon yel değirmeni inşaatı için emir verir. Böylelikle hayvanların domuzlar ve köpekler hariç köle gibi çalıştığı, domuzlar ve köpeklerin ise yavaş yavaş yaşam standardının değiştiği bir sürece girilir. Ayrıca yedi emirde yasak olduğu halde domuzlar malikanede yaşamaya başlar, diğer hayvanlardan geç kalkmaya ve kıyafet giymeye başlarlar. Yine de hayvanların çoğu en azından sadece kendilerine hizmet ettiklerini ve kendi kendilerine yettiklerini düşünerek avunurlar. Bir süre sonra yaz ilerledikçe önceden kestirilemeyen bazı eksiklikler kendini duyurmaya başlar. Gaz yağı, çivi, ip, köpek bisküvisi, at nalı gibi şeylere gereksinim vardır. Üstelik bunların hiçbiri çiftlikte üretilemeyecek şeylerdir. Sonradan tohum ve suni gübreye, çeşitli aletlere ve yel değirmeni için bir takım makine parçalarına da gereksinim duyulacaktır. Bunların nasıl sağlanacağını ise kimse bilmemektedir. Burada George Orwell, küreselleşen dünyada kapalı sosyalist ekonomilerin diğer ülkelerle ilişki kurmamalarının pratikte imkansız olduğuna işaret ederek bir eleştiri getiriyor. Napolyon bu gereksinimlere komşu çiftliklerle alışverişe başlayarak çözüm buluyor. Yedi emirde yine yasak olmasına rağmen para kullanmaya, insanlarla iletişim kurmaya ve içki içmeye devam ediliyor. Tabii bu imtiyazlar domuzlar ve köpekler için. Ayrıca artık hayvanlar emir alıyor ve baş kaldıranların öldürüldüğü ve emirlerin sorgulanamadığı bir dönem başlıyor. Yedi emirde sürekli değişiklikler yapılıyor ve her yeni değişiklik ve uygulamada Squealer devreye giriyor. Yedi emri yanlış hatırladıklarını, aslında şöyle bir ibare daha olduğunu fakat bunu hayvanların unuttuğunu söylüyor. Her denileni tekrar eden koyunların da yardımıyla itiraza mahal verilmiyor. Zaman geçtikçe devrimden iyice uzaklaşılmıştır. Domuzlar gittikçe kilo almaya, yataklarında yatmaya devam ederken diğer hayvanlara vaat edilen çok yem, az çalışma saati fikri ise tam tersine dönmüştür. Diğer hayvanlar çok çalışıp az yem yemeye ve açlıktan ölmeye başlamışlardır. Buna benzer birçok olay ve yasa, kararlar ve yasaklar ilan edilirken bir gün çiftliğe yabancı hayvanların saldırısı başlar. Yel değirmenine zarar verirler. Çiftlikteki bütün hayvanlar yaralanır, hatta bazıları ölür. Bir tüfek sesi duyulur, yaralı bir hayvan yanındaki domuza neden tüfek atılıyor diye sorar. Domuz zaferimizi kutlamak için der. Yaralı hayvan hangi zafer diye taşkınlık içerisinde sorar. Domuz düşmanı topraklarımızdan kovduk der. Yaralı hayvan emek vererek 2 yılda yaptıkları değirmeni yok ettiklerini söyler. Domuz ise yeniden yapabileceklerini söyler ve kendisine madalya takıp zafer kutlaması yapıp diğer hayvanları da buna inandırır.
Çiftlik ilkesinin yazılı olduğu duvarda yasalar sürekli değişmektedir. Domuzları el üstünde tutan ilkelere karşı çiftlikteki hayvanlar bütün hayvanlar eşittir ilkesini hatırlatıp bu nasıl eşitlik diye kendi kendilerine söylenmeye başlarlar. Duvardaki yazılar yine değişir. Bütün hayvanlar eşittir fakat bazı hayvanlar ötekilerden daha fazla eşittir. Çiftlikte bir sorun olduğunda bir zamanlar kovdurduğu ve ortalıkta görünmeyen Snowball'a suçu atar ve gizliden sabotaj yaptığını belirtir. Güzel bir şey olduğunda ise kendi marifeti olduğunu bağıra bağıra anlatır. Karşı görüş olduğunda ise polis köpeklerini ortaya salarak korku yaratır. Bir keresinde çiftlikte kıtlık başladığında tavukların yumurtalarını satmaya karar verirler. Fakat tavuklar karşı çıkınca onları hain ilan eder, hepsine ölüm cezası verirler. Anayasadaki maddeyi değiştirip hiçbir hayvan öldürülemez maddesi hainler hariç olarak değiştirilir. Bunun üzerine de tüm tavuklar öldürülür. Napolyon başkan olmanın konforunu sonuna kadar yaşamak ister ve bu yüzden de bir zamanlar çiftlikten kaçırdıkları insanlar ile anlaşma yaparlar. Kendi keyfi için çiftliğin ürünlerini onlara satar ve ihtişam içinde yaşamaya devam ederler. Çiftlikte işler iyice kötüye gitmiştir ve artık hayvanlar iyice rahatsız olmuştur. Daha fazla dayanamayan bir grup çiftliği terk ederek canlarını kurtarırlar. Kötü yönetim dolayısıyla çiftlik iyice batmıştır ve sonunda domuzlar da dahil hepsinin mezarı olmuştur. Çiftliğin insan sahipleri değişir. Kaçan hayvanlar bir umutla geri dönerler. Umdukları şey yönetime gelen yeni insan sahiplerinin onlara iyi davranmasıdır ve tüm döngü en başa dönmüştür. Hayvan Çiftliği kitabında geçen bazı güzel sözler. İnsan üretmeden tüketen tek varlıktır. Süt vermez, yumurta yumurtlamaz, sabanı çekecek gücü yoktur, tavşan yakalayacak kadar hızlı koşamaz. Gene de tüm hayvanların efendisidir. Yedi emir son kez değiştirildi. Bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar öbürlerinden daha eşittir. Bütün insanlar düşmandır, bütün hayvanlar yoldaştır. Tanrı bana sinekleri kovayım diye bir kuyruk vermişti. Ama keşke ne sinekler olsaydı ne de kuyruğum.